Demiştir ya, o kadar değil ya.
Vallahi gelirler, biz manyak da herkes manyak. Ben yeni silahı buldum. Onda da görev var ha.
Hmm.
Burada var istiyorsan.
İşaret at.
Bulamazsan alırsın. O tabancanın da görevi var. Bak şurada da var. Her yerde var ya. Ondan çok çıkıyor da.
Tabanca mı?
Yok. Şey, silah çok çıkıyor da. Tabanca çıkmıyor ya. Yani senin onda görevin tamam.
Hmm.
Bu da kardeşim sanki millete davetiye gönderiyor amına koyayım ya.
Yapabiliyorsun ha sen de.
Tamam yapacağım zaten de fazla yapma lan. Sonra biter biter.
Yok lan bitmiyor. Çok fazla yapma diyor, biter biter. <laughs>
Ne bir hakkım var. Bir, bir hakkım var benim.
Sen işaret atın bana.
Ha şurada da var. Bak işaretinde var. Bir keskin bulamadım. Keskin bulsam.
Muhsin var burada.
Olur. Burada üstünde iki tane varmış o silahtan ama.
Üst katta.
Hmm. Tabancayı da bulsaydık. Alan, alan geliyor.
Tabanca nasıl bir şey bilmiyorum.
Vallahi arıyorum da. Bulsaydım iyi olurdu da bulamadım. Bakınıyorum ama.
Kop çıkmadı ya.
Vallahi ben şimdi şey buldum. Altı buldum.
Ne bunu?
Dört var mı?
Oo. Yok.
Aha buldum. <laughs> Buldum.
Gel. E gel.
He?
E gel.
Gel buraya. Gel buraya. Neredesin?
Burada bisiklet var.
Arabamız var ya, arabayla gidelim.
Ben bisiklette hareket edeyim.
Neredesin? Gel buraya. Üç tane mermini var zaten silahın.
Al onu.
Hmm. Bakayım. Üç tane ya. Skop mu kop hiçbir şey takım. Ha burada altı x var.
Al onu.
Ağlamıyorum. Neyse biraz mermi bırakayım. Buralarda bulurum.
Geldim geldim.
Geldiysen o zaman gel al.
Evet at.
Aha buldum.
Sık bakayım ne yapıyor.
Ölmeyesin amına koyayım.
Yok ölmez ya.
Ne oldu? Hare Ne oldu?
İyiymiş ha. Hareketi kesiyor.
Al onu. Al.
Ya. Hmm. Mermi nerede bunun?
Görev var. İçinde.
Bir tane mermi var.
İçinde içinde sık. Sık sık bana sık bana. Nereye gidiyorsun?
Sana sıkayım.
Bana sık, görevim, görevim var. Oho.
Tamam da
Ha siktir. Tamam yeter ya ama hepsini mi sıktın mı?
iki tane vardı zaten, sıktım onda.
Ya sen de bokunu çıkarıyorsun arkadaş ya. Yani şerefsiz sen de bokunu çıkarıyorsun ya.
<laughs> Güzel oluyordu ama olsun.
Bir de havai fişeği patlatıyorum. Bir tane hakkım var diyorum, gidip iki tane patlatıyorsun.
Tuvalet, tuvalet.
Ama pusu, pusu için çok iyi ha. Pusuyu da siktir et. Hani sana rush atıyor ya. Merdivenden falan.
Hı. Hı.
Onu öyle yakalasan o, o merdivende var ya.
Ne şey bulamadım ya. Keskin bulamadım ya.
İşaret attım ya Muhsin'e.
Nerede? Ben görmüyorum.
Bilmiyorum. Nerede? Aa, önümde.
Bisikletle mi gidelim? Uzak değil mi alan? Uzak ya, bayağı uzak ya. Bisiklete yetişemeyiz.
Arabayla gidelim, ben bisikleti aldım. Üstümde bisiklet.
Ha.
Güzel oluyor son alanda. Arabayla hareket edemiyorum.
Nerede? İşaret neredeydi?
Dur bakayım. Ha şu.
Lan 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 sıkıştım. Oğlum işaret attım da.
Kar doksan sekiz varmış.
Ha.
Hiçbir şey almadım çünkü.
Oraya bakmadım, loot yapmadım ki orada.
Aa, o tabancadan var.
Al al. Al belki lazım olur. Kar doksan sekiz neredeydi?
Bunda bunda gelecek ha.
Ha?
Kar doksan sekiz burada yanında.
Yani. Tam da ben buraya girmedim ki sen girdin diye.
Ha burada.
on altı tane mermi nedir amına koyayım? Mermi al biraz ya. Bok var sanki amına koyayım almıyorsun ya.
Ne mermisi?
Bir
Hadi gidelim. Araba nerede abi burada?
Bunu üç x'le kullanacağım ama inşallah pişman olmam. Neyse adam da aslanmış. Gidelim. Oo.
Hiç yuvasına bakmadık ha.
Ha?
Dedim hiç kuş yuvasına bakmadık.
Kuş yuvası nerede bilmiyor musun sen de?
O da oralarda yani.
Abi söylüyor da göstermesi lazım amına koyayım haritada burada kuş var diye. Nereden bileyim ben kuş nerede ya?
Ha?
Ben nereden bileyim kuş nerede amına koyayım? Göstermesi lazım normalde.
Yemin ederim var ya, bu Çinliler kendi kendi şeyini yapmış, hepsini haritaya getiriyorlar ha. Kendi yaşam tarzlarını bize yaşatıyorlar ama. Hayal.
Baksana arabalarını getirmiş.
Ya bu yeni çıkardıkları araba. Ama sen bu bambuları çok sevdin ha. İyi parçalıyorsun. Mazot mu bitti?
Yok lan az kalmış ya. Sen bisiklet almadın değil mi?
Kim?
Sen.
Sen mi?
Sen sen.
Yok.
Aferin sana. Yani iki tane bomba bırakacağım, bisikleti alacaksın, o kadar yani.
Aynen böyle çıkıyorlar oradan çıkıyor. Bizi alanda böyle sessiz bir yere çek. Zombi.
Aa, araba takla atmış.
Ha, zombi gelmesin.
Adam var.
Ne yapıyorsun?
Aa, açıkta. Adam var. Bak şurada tepede.
Açıkta.
Bak şurada.
Evet.
İki kişiler.
Bende pink var amına koyayım. Adam adam sağa sola oynuyor amına koyayım ya. Yürü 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 alana sokuyor. Direkt.
Benzini yok arabanın.
Ya adamlar alana gidiyor. Alanın ucuna git. Bize gelecekler.
Önümüz de var.
Tamam dur dur dur. Tamam dur. Tepede bak, şurada bak ağaçta.
Bu evler de dolu abi.
Bak ağaçta bak. Dur. O bayıldı. Aşağıdaki evler de do- doldu.
Hmm.
Çok iyi.
Aha arkada.
Arkada mı?
He.
Yok ya, önden sıkmıyor mu?
Tepede, tepede, tepede.
Tepe neresi ya? Baydın mı?
He, bir tane de yerde vurdum. Şuradan.
Of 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 başka yerden oynuyor. Amına kodumunu takılıyor ha.
Oradan atıyor.
Oradan atmadı. Biraz çat, tepeden attı. Öbür tepeden. Galiba.
Mazotu az, çok az.
Biliyorum.
Film geldi.
Alana doğru hareket etmemiz lazım ama nasıl?
Şuraya benzin bakalım.
Benzin zordu.
Geri zekalı. Arabanın benzini alsan ne olacak ama? Al.
Aa, araba var burada.
Var mı?
Var var araba var. Bu durmuş yanında. Burada.
Balıkta yoksa burada loot var.
Şurada.
Adamı gördüm. Şurada. Şu ağaçta.
Nerede bu? Göremem. Aşağıda mı?
Şu, şuraya, şu tarafındaydı. Şuraya geliyor. Gidelim istiyorsan. Araba varsa.
Gidelim gidelim.
Gel.
Alanda güzel bir konum al yeter bize. on dokuz kişi kaldı.
Nereye alacağız ki?
Bir alana gir. Buluruz diye. Çok açık kalma. O kadar. Yürü yürü yürü. Şu önümüzdeki çukur iyi şurası. Şu çukur. Hafif sol sol sol. Bak araba durdu. Bak araba gitti oraya.
Bur şurada duracağım.
Araba girdi ya. Burada durma, burada durma. Burası çok açık ama. Durmuş dur.
Buradan mı durayım?
Ha ha ha. Aa, arabayı durdu burada. Biraz geri git.
Burası da kötü.
Şu çukurda dur işte şurada.
Burası da kötü.
Niye?
Adam var ya. Adam geliyor sıkıyor.
Hem de alanı oraya verecek bak. Aa adam. Dikkat et. Burada da var. Bir şey var.
Canlı fulde.
Drop'u da arkaya attı. Arabanın canı fazla yok. Bir yerde durman lazım. Şu kulübenin dolu mu acaba? Ha bak drop önünde drop var. Sağında.
Aldım onu.
Aldın mı?
Canım bir. İçeri girmem lazım. Of.
Aha arkadan vurdu.
Cover'da mısın? Cover'a git.
Arkadan direkt gelmen lazım. Cover'dayım, cover'dayım. Cover'dayım.
Tut.
Şu taraftan vurdu. İstersen ne kadar sis atsın. Sisin içinde tut gitsin. Abi dropta.
Ha. Adam yanımızda. Al git al git. Bırak. Eve girmemiz lazım. Oğlum açığa çıktım lan. Gir şuradan. Sıkıntı yok, araba var burada. Dikkat et. O A V M'li mi kaçtı acaba?
Hmm.
Bak şurada açıkta. Şurada açıkta. Şurada. O alan dışı.
Birimizi bayılsa çıkacak.
Gösterme. Gösterme, bırak çıksın.
Başka yerden attı.
Arkadaşıdır belki. Çıkıyor. Bize doğru geliyor. İki kişiler. Bak dibimize kadar sis attı amına. Buraya girecek.
Bir tanesi ağaçta.
Bu ağaçtan.
Taş. He, bir tanesi de taşta.
Bak amına koyayım, bomba ağaca takıldı ya. Bu önümdeki ağaçta adam var mı?
Var olması lazım.
He burada, tamam. Tamam, patlatacağım şimdi bunu. Gitti o.
Tamam arkadaşı taşın ilerisine yattı. Şu taşta. Onun ilerisinde yattı. Gördüm.
Ağaçtan gitmiyor ki bomba amına koyayım. Geldi.
Helal. Aldın mı ikisini?
He.
yedi kişi kaldı ha. Kimse kalmamış. Dikkat et.
Vallahi kask yelek lazım.
Bomba yok ya. Ya.
Benim kask yeleğim sıfır.
Benim kaskım tam da yelek aldım.
Ha? Alana gitmemiz lazım.
Araba var. Bin araba.
Bekleyelim istiyorsan son alanı.
Ya alan gelecek şimdi. on dört saniye var. Bin. Düzgün bir yer al. Çok sataşma. Alanın ucunda bir yere alırsan tamam. Bir kaya iyi gibi. Kayayı al. Önümüzde bak. Var. Lan donma. Beyaz.
Araba kafaya geldi. Tepeden mi doğdu?
Canım yok. Hiç alamam. Of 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 arkada.
Ortada kaldı. Sis de yok.
Sis yoksa vereyim. Yok bende de yok. Aa vereyim, bir tane var. Aa attım.
At.
Attım yere. Patlat direkt önümde. R'ye bas. Siktir git aman o. Ben niye düşmüyorum ya? Sen sen düşmemiş.
Hepsi bize bakıyor ama.
Arabayla oynama şansın yok. Arabayla oynayabilirsen belki çıkarız.
Nasıl oynayacağım? Sis alması lazım.
Yoksa şansın hiç kalmaz. Sis aldı gibi gider. O mu sıkıyor? İki kişiler amına. İki kişiler amına.
İki kişi kalmış zaten.
Ha.
İkisi kalmış.
Ha vallahi.
Hareket etmiyor. Deneyecektim.
He?